Merhaba arkadaşlar, bugün Amazonlardayız. Tabii ki şaka, Fenerbahçe'deyiz. YouTube çekimlerinde daha samimi ve böyle sempatik olun falan diye tüyo geldi. Onun için bu kötü espriyle videoya başlıyorum. Şimdi bugünkü videomuz Winstrol. Definisyon kürlerinde bence olmazsa olmaz. Profesyonel hedefler için söylüyorum bunu. Winstrol kesinlikle bir yarış döngüsünde ve e, işte bir çekimde, plaj olsun, neresi olursa olsun Winstrol'ün verdiği sertlik e, kesinlikle yani böyle şey dışı, kür dışı bırakılacak bir döngü değil. Yani bu tip döngülerde Winstrol e, profesyonel arenalarda veya işte e, çekimlerde falan her şey işte kullanılır. Burada mutabıkız. Şimdi sıkıntı şurada. E, Winstrol kullanımındaki yanlışlardan bahsedeceğim. E, bir kere sekiz haftalık döngüleri aşmamamız gerekiyor. sekiz haftalık döngülerin üzerindeki e, kullanımlarda karaciğer hasarları rastlanmış ve ilacın efektif çalışmadığı rastlanmış. Ama şu olabiliyor. Hani sekiz hafta on haftaya kadar zorlayabilir miyim? Buna peki, ama iyi bir proje yaptıysanız, kürünüz çok mantıklı bir yerdeyse, formlar yakalandıysa sekiz haftada zaten e, maksimum formu yakalayabilirsiniz. Onun için gerekli değil. Karaciğer enzimlerindeki e, yukarı artış sekiz haftadan sonra çok olağanüstü arttığı gözlenmiş. Onun dışında düzgün e, bir miligramda böyle bir şeye hani yan etkiler de var tabii ki. Kramp, baş dönmesi, bu tip şeyler var. Ama tabii çok böyle aşırı yan etkili bir durum değil. Bayanlarda ise kullanımı pek önereceğim bir durum değil. Bayanlardaki yan etki durumu birazcık fazla. Onun için bayanların uzak durması gereken steroid grubuna giriyor. Ee, şimdi şöyle bahsedeyim size teknik olarak. Mesela e, su bazlı ve tablet olarak iki türevi var bunun. E, hemen hemen birisi metilleştirilmiş durumu. Yani tablet olanında hemen hemen aynı etkide ama sıvı formu daha etkili. Çünkü tablet formu karaciğere ilk girdiğinde e, kesinlikle aynı verimi vermiyor. E, tablet seçilmesinin durumu çok ağrılı ve su bazlı bir ilaç olduğu için dağılmada sorun yaşamamız ve kistik durumlar oluşması. Ve onun için teknik e, konulara girmiyorsun hocam diyorlar. Teknik konularda da şöyle gireyim. Tecrübe ve tekniği kullanalım bunda. Çünkü hep merak ediliyor. Sıvı formdan yararlanmak isteniyor ama işte sıvı formu işte kullanıyoruz, çok ödem yapıyor. Benim kendi taktiğim ve çok çok arkadaşımın kullandığı bu tip yöntem şu. Pazartesi, çarşamba, cuma sıvı formunu kullanıp, enjeksiyon formunu kullanıp ara günlere aynı miligram dozajda, mesela elli miligram gibi düşünün. E, Salı, perşembe, cumartesi işte tüm günleri, ara günleri de tabletle dolduruyorum. E, bu şekilde e, çok efektif bir şekilde yararlanmış olursunuz. Bunun da taktiği bu. üç gün enjeksiyon, e, dört gün tablet gibi düşünün.
Ee, peki şimdi Winstrol bir yağ yakıcı mıdır? Nedir? Aslında özelliklerinde yağ yakma özelliği öne çıksa da aslında yağ yakmadan ziyade yağsız vücutlarda çok sert ve fibrillerin kalın bir şekilde e, belirginleşmesine yarayan bir steroid grubu. Onun için e, yarışmacı arkadaşların çok sevdiği, yani e, her yarışmacının hemen hemen kullandığı e, steroid kürlerinde vardır. Yani bir iki araştırmada aslında e, bulk kürlere bile eklenmiş ama çok az. Yani hemen hemen yüzde doksan dokuz hepinizin de bildiği definisyon küründe olmazsa olmazı. E, definisyon kürlerinde de e, ta ki e, doping testi yoksa son sekiz haftaya, yani profesyonel bir yarışsa son sekiz haftaya koyulur. Yani yarış gününden bir gün önce bile enjeksiyon formu olmasa bile tablet formuyla gelinebilir. Yani son gün bile alınabilecek bir steroid grubu. Ee, o ödem sıkıntısından dolayı iki üç hafta kala işte belirgin bir böyle kistik durumu olduğu için e, tablete geçilme, tamamen tablete geçilme durumu var. O onda da mecbur, yani artık etkiden çok görsel bir durum e, göz önüne alınıyor. Onun dışında e, progeston hor- hormonuna nandrolon nasıl böyle kötü bir şekilde bağlanıyorsa e, Winstrol de bağlanır fakat bağlandığı saptanmıştır. Fakat işte e, nandrolonun verdiği kötü etkileri ve hiçbir şekilde öyle bir etki yaşamazsınız. Yani jinekomasti, su tutma bilmem ne, zaten çok susuz bir hale getirir vücudu. Ve Nolvadex, Clomid gibi ilaçların inhibe ettiği görülmüştür. Yani bu şekilde bir durumu vardır. Aslında e, kas kalitesini ve hani görüntünüzü en üst düzey ve kaliteli bir görüntüye getirecek nadide işte steroidlerden biridir. Fakat şu yanlışı yapmayın. Kesinlikle ve kesinlikle kür sonlarına, yani bir döngünün son sekiz haftasına ekleyin. Çünkü yağsız ve formlu bir vücudun e, ilacıdır. Kesin çok yağlıyım, Winstrol kullanayım falan filan, hani e, kullanılabilir, yanlış değil ama gerçek etki ve gerçek formu yakalamak istiyorsanız durumlar budur. Yani e, deep form vardır ya, böyle işte fibriller böyle çizgi çizgi ve derinlik yakalamak istiyorsanız budur. Ha, benim yağ oranım yüksek, definisyon kürüne eklemeli miyim, eklememeli miyim sorusuna cevabım ekleyebilirsiniz. Ama ben en efektif, en yüksek maksimum etkiyi size söylüyorum. E, formlu ve işte o hani en zirve formuna yakın yerde kullanırsanız muhteşem bir form tutarsınız yani. Durum bu. Yine geldi dostumuz. Gel.
Benim neredeyse iki üç videomda olacak bu. Winstrol'ün durumu bu. Ee, aklıma gelen sorulardan tekrar size toparlayayım. Ee, şimdi Winstrol nelerle e, işte şey yapabilirim, birleştirebilirim. E, tabii olmazsa olmaz oksandrolonla birleştirebilirsiniz. Klenbuterolle, oksandrolon, klenbuterol ve Winstrol üçü çok böyle maksimum definisyonda çok büyük etki verir. Tabii hemen hemen işte trenbolon, propionat, masteron bunların hepsiyle definisyonda kullanılabilen her şeyle kombine etmeniz mümkün. Yani hiçbir şekilde kombinasyonda bir şey yaşamazsınız. Ee, onun dışında yan etkilerine gelince e, kramp, baş ağrısı, kusma bilmem ne bunlar yan etki olarak yazar ama çok az görülür. Dediğim gibi bayanların pek yaklaşmaması gere- gereken bir durum var. Çünkü regil dönemlerinde çok büyük düzensizlikler oluyor. Aylarca regl olmayabilirsiniz. Durum bu. Şimdilik e, Winstrol ile alakalı bütün düşündüklerim bu. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. E, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızdan yola çıkarak videolar çekeceğim. E, şimdi şundan dolayı e, sıralamakta güçlük çekiyorum. Çünkü hemen hemen tüm ilaçları, steroid ilaçlarını bitirip kombinasyonlara geçip bir de natüreller için videolar var. Kesinlikle ve kesinlikle bodybuilding, hani natürel kardeşlerimizi bir yana koymadım. Onlar için de ufak tefek şimdi ketojen çektik. Az karbon, low carb'la e, bir video çekeceğiz. Onlar için de videolarımız olacak. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Köstek zaten yüzdemiz düşük Allah'a şükür. Onun için yavaş yavaş büyüyoruz. Çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum.